TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosuyla daha birlikteyiz. Bu videomuzda bir süre önce ülkemizde de satışa sunulan Huawei'nin orta seviye yeni modeli G7'yi inceleyeceğiz. Metal gövde tasarımı, 64 bit işlemcisi ve kendine has arayüz tasarımıyla dikkat çeken bu telefon kullanıcıları bakalım memnun edebilecek mi? Öncelikle tasarımıyla başlayalım. G7 tasarımında metal malzeme kullanılmış bir telefon. Özellikle çerçeve ve arka tarafına baktığınızda şıklığın yanında aynı zamanda sağlamlık hissiyatı da uyandırıyor. Telefonun ön yüzeyinde fiziksel bir tuşa yer verilmemiş. Ama sağ yan tarafa baktığımızda güç tuşu, ses açma kapama tuşu, microSD ve micro sim kart girişlerini görüyoruz. Arka yüzeyde üst tarafta flash ışığıyla birlikte ana kamera dikkat çekerken alt tarafta da hoparlör çıkışını görüyoruz. Huawei bu bölgeleri plastik malzemeyle düzenlemiş. Cihazın köşelerinin oval olarak tasarlanması da kullanım esnasında oluşabilecek batmaların önüne geçmiş. Uzun süreli kullanımlarda bile avucumda terleme olmadığını söylemeliyim. Tabii 5.5 inç ekranı olan bir telefonu iki elle kullanmak daha ideal olacaktır. Ama büyük elli kullanıcılar için de tek elle kullanım imkanı var. 7.6 mm kalınlığındaki G7 165 gram ağırlığında. Metal dış tasarım ve 3000 mAh bataryasını göz önüne aldığımızda bu ağırlık ve kalınlık oranlarının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ekrana. Telefon 5.5 inç 1280x720 çözünürlük sunan IPS ekranla geliyor. Full HD çözünürlüklü akıllı telefonların giderek arttığı günümüzde Huawei'nin orta seviyeye yönelik hamlesi olan G7'de 720p ekran kullanılıyor ve bu mantıklı olarak görülebilir. Farklı açılarda da bakıldığında görüntü kalitesi gayet başarılı olan bu ekran bir yandan da düşük güç kullanımıyla beğeni topluyor. Öte yandan 1280x720 çözünürlük 5.5 inç ekranda sırıtmıyor diyebiliriz. Ayrıca Huawei ekran görüntü performansını artırmaya yönelik bazı seçenekler de sunuyor. Ekranın gerçekten yüksek diyebileceğimiz bir parlaklık seviyesi var. Değişik ışık seviyeleri ve mekanlarda bunun öneminin farkına varıyorsunuz. Biz de test ettiğimiz sürece genel olarak otomatik parlaklık modunu tercih ettik ve bu tercihimizden de memnun kaldık. Ekran ayarları kısmına geldiğinizde burada sizi bir de renk sıcaklığı başlığı karşılıyor. Daha soğuk ya da daha sıcak görüntüler elde etmek sizin elinizde. Ek olarak ayarlardaki hareket kontrolü başlığına giderseniz ekran kapalı iken bazı şekiller çizerek uygulamalara kolay geçiş yapmanıza da imkan sunuluyor. Tabi burada dokunarak uyandırma, ekranı elle örterek kapatma gibi birçok seçenek de mevcut. G7'nin en dikkat çekici taraflarından bir tanesini arayüzü oluşturuyor.
Android 4.4.4 işletim sistemine sahip olan cihaz, Huawei'nin kendi hazırladığı özel arayüzüyle bambaşka bir hale bürünüyor ve adeta kullanırken eğleniyor, hayran kalıyorsunuz. Cihazın sağ tarafında fiziksel olarak konumlandırılan uyku tuşuna bastıktan sonra eğer parmağınızı ekranda aşağıdan yukarıya doğru kaydırırsanız karşınıza kilit ekranındayken hızlıca kullanabileceğiniz bazı seçenekler geliyor. Yine yan tarafta kamera simgesini yukarıya doğru sürükleyince kameraya adım atıyorsunuz. Parmağınızı ekranda sağa ya da sola kaydırdığınızda da kilidi kaldırıyor, yukarıdan aşağı kaydırdığınızda da bildirimler ve kısa yollara ulaşabiliyorsunuz. Gerek kilit ekranındayken arka plan görsellerinin sürekli değişmesi, gerek bildirim menüsü, gerekse de kısa yollar bölümü göze çok hoş geliyor. Tercih edilen renkler, uygulama simgelerinin tasarımları, geçişler ve dahası. Her şeyden önce bu cihazı her kullandığınızda diğer Android'lere pek benzemediğini, farklı göründüğünü düşünüyorsunuz. Ve evet, bazen aklınıza iPhone'un geldiği de oluyor. Telefonun arayüzü oldukça akıcı. Ekranda sağ sol yaparak uygulamalara göz atabiliyorsunuz. Şunu da unutmadan ekleyelim. Huawei G7 için yakın zamanda Android 5.0 Lollipop güncellemesini yayınlamayı da düşünüyor. Tasarım ve arayüz dikkat çekici görünüyor dedik. Ama burada kilit rol oynayan bir unsur da gezinti çubuğunun ta kendisi. Ekranın alt kısmında konumlandırılan bu tuşların sıralamasını isteğinize göre değiştirebiliyor ve bunların yanına bir de bildirim paneli tuşu eklenebiliyor. Böylelikle telefonun kullanılabilirliği de artıyor. Huawei G7 64 bit chipset barındıran telefonlardan bir tanesi. Snapdragon 410 serisinde 1.2 GHz'lik 4 çekirdekli işlemciye sahip olan ürün 2 GB RAM ve Adreno 306 GPU'su ile geliyor. Bunları ekran kapasitesine eklediğimizde chipsetin orta sınıfta performansı çalışırken aynı zamanda az güç tükettiğini de söyleyebiliriz. Antutu'da yaptığımız testte G7'nin 20.000'in üzerinde puan aldığını gördük. Oyun testlerimizde ise Modern Combat 4 ve Asphalt 8 ile yol aldık. 3 boyutlu grafikleri bulunan oyunlarda genellikle iyi bir performansla karşılaştık. Uzun süreli oyun deneyimleri sonucunda cihazın dikkate değer bir ısınma seviyesine ulaşmadığını da belirtelim. Tabii yeni çıkan güçlü 3 boyutlu oyunlarda biraz detay kaybı ve ara ara kasmalar da olabiliyor. Ama sonuçta bunun bir orta seviye telefon olduğunu da unutmamamız gerekiyor. G7'nin arka tarafında flash ışığıyla birlikte 13 megapiksel kamera yer alıyor. Hem fotoğraf hem de 1080p video çekim kalitesi başarılı. Ön tarafında da 5 megapiksel değerde kamera yer alıyor ve bu kamera da sınıfına göre gayet başarılı. Tabii kameralardan çok verim alabilmek için yazılımsal destek de önemli. Huawei karşımıza güzel bir kamera arayüzüyle çıkıyor. Öncelikle arka kameradayken ekrana dokunarak netleme yapabiliyor ve ışık ayarlarını hızlıca yapabiliyorsunuz. Çekim tuşuna bastıktan sonra fotoğrafı çekme hızı da gayet seri denilebilir. Karşımızda tüm otomatik odaklar, fotoğraf ve video başlıkları var. Bu başlıklarda tüm otomatik odaklar ilgi çekiyor. Bu mod özellikle yakın çekimler için tavsiye edilebilir.
Diyelim ki karşınızda 3 obje var ve siz bir tanesine odaklanarak fotoğraf çektiniz. Daha sonra bu fotoğrafı açtığınızda isterseniz odak noktasını değiştirebiliyor ve farklı bir objeyi netleştirebiliyorsunuz. Arka kameranın bize sunduğu diğer seçeneklere baktığımızda panorama çekim, HDR, güzellik çekimi ve en iyi fotoğraf gibi başlıklar var. Yine ayarlardan isterseniz ISO ve beyaz dengesini de ayarlayabiliyorsunuz. Ön kameraya geldiğimizde ise ekrana tek dokunuşla fotoğraf çekebiliyorsunuz. İsterseniz selfie öz çekim fotoğraflarınızı çekerken güzellik başlığından seviye ayarlayabiliyor ve bir nevi görüntünüze makyaj uygulayabiliyorsunuz. 88 derece geniş açılı lensi bulunan ön kamera aynı anda birçok arkadaşınızla selfie fotoğraf çekmenize imkan sunuyor. Ek olarak isterseniz ön kamerayla da panorama fotoğraf çekebiliyorsunuz. Videolarda en yüksek olarak arka kamera 1080p, ön kamera 720p çözünürlük sunuyor. Ayrıca hem ön hem de arka kamerayla fotoğraf ve videolar çekerken çeşitli görüntü efektlerini de kullanabiliyorsunuz. Bir de hızlı çekimden söz etmek istiyorum. Diyelim ki telefonunuz uyku modunda ve hızlıca bir fotoğraf çekmeniz gerekiyor. Kilit ekranını açıp fotoğraf uygulamasına gelmek belki de istediğiniz poz için gerekli vakti ortadan kaldıracak. Telefonda kamera tuşu da yok. O halde ne yapacaksınız? Cevap basit. Telefon ekranı kapalıyken ses kısma tuşuna iki kez arka arkaya basarsanız fotoğraf çekebiliyorsunuz. Böylece vakit kaybını da en aza indiriyorsunuz. Kameralar için sözlerimi toparlamam gerekirse hem ön hem de arka kameranın kamera arayüzü ve fiziksel tuş destekleriyle birlikte başarılı işler çıkardığını, üst seviye telefon modelleriyle yarışabilecek düzeyde olduklarını söyleyebilirim. Ve batarya süresi. Telefonda tam 3000 mAh değerde çıkarılamaz bir batarya var. Bu batarya yoğun kullanımda bir gün, normal kullanımda da genellikle bir günün üzerine çıkmanızı sağlıyor. Güç tasarruf modunu da aktifleştirdiğinizde ikinci günü de görüyorsunuz. Ayrıca telefonun şarj seviyesi %10'a düştüğünde 24 saate kadar bekleme süresi de sunuyor. NFC, Bluetooth 4.0, GPS, GLONASS, Wi-Fi gibi bağlantı özelliklerinin bulunduğu telefon hakkında son sözlerimize gelecek olursak, Huawei G7 ile orta sınıfta başarılı bir iş çıkarmışa benziyor. Gerek tasarım, gerek kamera performansları, gerekse de kullanışlı arayüzüyle G7'nin piyasadaki dikkat çekici modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. 64 bit işlemci ve Android 4.4 işletim sistemi barındıran ürün, Android 5.0 Lollipop güncellemesinin gelmesiyle birlikte kullanıcılarını daha da mutlu edecektir. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.